Evet sevgili arkadaşlar, değerli öğrencilerim, yeni bir dersle daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz zamirler. Zamirler arkadaşlar, ismin yerini tutan sözcükler ya da eklerdir. Vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde giriyorum çünkü işimiz var. İsmin yerini tutan sözcükler ya da eklerdir. Hocam, ismin yerini bir sözcük nasıl tutacak? Arkadaşlar, isim olmadıkları halde ismin yerini tutanlara zamir denir. Şimdi inceleyelim. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Ee, düşünün bir anne var. Anne vefat etmiş. Baba gitmiş e, yeni bir anne, yani cici anne getirmiş. İşte ölen anne isim, cici anne, yeni gelen anne zamirdir. Ölen anne ne yapar? İsim tamlaması kurar. Yani isim. İsim tamlaması kurar. Sıfat tamlaması kurar. İsim çekim eklerini alır. E, yeni anne de isim tamlaması kurar, sıfat tamlaması kurar, isim çekim eklerini alır. Dolayısıyla e, vefat eden annenin yaptığı her işi, yani ismin yaptığı her işi zamirde yapar değerli arkadaşlar. İsmin yaptığı her işi zamirde yapar. Hemen başlıyorum. Zamirler, sözcük biçimindeki zamirler ya da sözcük halindeki zamirler ya da ek halindeki zamirler olmak üzere ikiye ayrılır. Ama sınavlarda, sorularda zamir sorulduğu zaman ek ifadesi belirtilmemişse eklere bakılmaz. Ek ifadesi belirtilirse bakılır. Belirtilmemişse ekleri normal ek olarak inceleriz. Ama soruda özellikle ek biçiminde zamir vardır gibisinden soru varsa o zaman eklerin zamir olup olmadığı kontrol edilir. Ama sorulmamışsa, öyle bir ifade yoksa sadece sözcük biçimindeki zamirlere bakarız. Sözcük biçimindeki zamirler nelerdir değerli arkadaşlar? Sözcük biçimindeki zamirler kişi zamirleri, bir, kişi zamirleri, iki, işaret zamirleri, üç, belgisiz zamirler, dört, dördü yapamadım, <laughs> dört, soru zamirleri. Ek biçimindeki zamirler nelerdir arkadaşlar? İlgi zamirleri ve iyelik zamirleri. Evet arkadaşlar, kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleri, sözcük biçimindeki zamirler, ek biçimindeki zamirler de ilgi zamirleri, yani ilgi adılları ve iyelik zamirleri, iyelik adıllarıdır arkadaşlar. Sözcük biçimindeki zamirlerden başlıyorum. Arkadaşlar, sözcük biçimindeki zamirlerin birincisi kişi zamirleri, yani şahıs zamirleri. Şahıs, bir şahsın yerini tutan, bir kişinin yerini tutan zamirlerdir. Altı tane. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Tekrar ediyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. E başka yok mu? Var aslında. Kendi dönüşlülük zamiri de çoğu zaman bir kişi zamiridir. Hemen onlara bakalım. Bakmadan önce şurada bir özelliğimiz var, bir uyarımız var. Dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar, ben, sen, o, biz, siz, onlar demiştik ya. Oradaki o ve onlar, ya üçüncü tekil ve üçüncü çoğul şahıs zamirleri eğer insan dışı bir varlık için kullanılırsa işaret zamiri olur. İnsan için kullanılırsa kişi zamiridir. İnsan dışı varlık için kullanılırsa işaret zamiridir. Mesela Geçen yıl onunla bir düğünde tanışmıştık. Geçen yıl onunla bir düğünde tanışmıştık. Onunla bir kişiyi ifade ettiği için, bir insanı ifade ettiği için bu kişi zamiridir. Ancak geçen sene onu bahçenin en güzel yerine diktim. Yani bir insanın dikilecek hali yok. Yani dik burada dik, gece gündüz, soğukta, kışta, yağmurda dur değil. Bir ağaçtan bahsettim, bir bitkiden bahsettiğim belli. Dolayısıyla insan dışı varlık olduğu için şuradaki onu işaret zamiridir. Buradaki insanı kastettiği için bir şahıs zamiridir, kişi zamiridir arkadaşlar. Dikkat edelim bunlara. Özellikle şuna da dikkat edelim. Kendi dönüşlülük zamiri aynı zamanda bir kişi zamiri olarak kullanılır. Ne zaman kişi zamiri olur? Eğer iyelik eklerini al alırsa, iyelik eklerini nasıl? Mesela kendim, kendim, kendi, kendiniz, kendiniz, kendileri gibi iyelik ekleriyle çekimlenirse o zaman kişi zamiri görevini üstlenir. Tekrar ediyorum. Kendim, kendin, kendi, kendimiz, kendiniz, kendileri gibi iyelik eklerini alırsa o zaman ne olurmuş? Kişi zamiri. Her zaman mı? Hayır. Bazen zarf olur. Arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta o. Ee, başka bir özelliğimiz de sınavların vazgeçilmez sorularıdır. Mesela bunu ben kendim yaptım. Bunu hem ben yaptım diyor hem kendim yaptım diyor. Arkadaşlarımızın çoğu bunu gereksiz sözcük, anlatım bozukluğu gibisinden aynı. Arkadaşlarım bu aynı e, değil. Aslında aynı da anlatım bozukluğu değil. Oradaki kendi zamiri özne durumundaki ismi veya özne durumundaki başka bir zamiri pekiştirme görevinde kullanılmıştır. Mesela bütün soruları kendim çözdüm dediğim zaman bütün soruları kendim çözdüm. Burada beni kastetmiş, kendim benim yerine bir kişi zamiri olarak kullanılmış. Dönüşlülük zamiri ama burada kişi zamiri olarak kullanılmış. Hem dönüşlülük hem kişi zamiri. Şurada baktığımda bütün sorular ben kendim. E hem ben var hem kendim var. Hocam bu anlatım bozukluğu değil işte arkadaşlar. Buradaki kendi beni özellikle pekiştirmiş. Dolayısıyla bu gereksiz sözcük değil. Yani anlatım bozukluğu değildir bilesiniz. Tekrar ediyorum, buradaki ben ve kendim aynı anlama geliyor tamam da kendi sözü, kendi dönüşlülük zamiri özellikle ne yapıyor? Ben zamirini pekiştiriyor arkadaşlar. Kendi, kendi beni pekiştiriyor arkadaşlar. Evet, biraz önce de söyledim. Kendi dönüşlülük zamiri, duruma göre kişi zamiri ikileme kurur, kurar ve zarf olabilir. İkileme. Nasıl yapacak? Görelim. Çocuk kendi kendine konuşuyordu. Nasıl konuşuyordu? Kendi kendine konuşuyordu. Dikkat edin. Kendi kendine konuşuyordu. Nasıl konuşuyordu? Kendi kendine. Dolayısıyla durum zarfı görevinde. Nasıl çalışırdı? Kendi kendine çalışırdı. Ya da kendi kendilerine gelin güvey olmuşlar. İkilemeye bak. Nasıl gelin güvey olmuşlar? Kendi kendilerine gelin güvey olmuşlar. Yani bizim haberimiz yok. Onlar bir şeyler yapıyor kendi çapında. Dikkat edilmesi gereken bir başka noktada Kendi dönüşlülük zamiri ne dönüşlülük çatekiyle kullanılırsa gereksiz sözcük olur. Yani anlatım bozukluğu olur. Yani duruluk ilkesine aykırılık olur. Nasıl mı? Mesela kendi kendisine sabahtan beri söyleniyor. Ya kendi kendine söyleniyor. Hem kendi kendine diyor hem de söyle ne diyor. Ne? O ne olmaz orada. Veya ya bu olmaz. Bunu at. Kendi kendine sabahtan beri söyleniyor yerine sabahtan beri söyleniyor. Oradaki söylenenin neyesi zaten kendi kendine yapıldığını ifade eder. Dolayısıyla kendi kendisine ya da kendi kendine gerek yoktur arkadaşlar. Sözcük biçimindeki zamirlerimizin ikincisi işaret zamirleri, yani gösterme zamirleri. Arkadaşlar adın yerini işaret yoluyla tutan sözcükler. Yani şu, bu, o, öteki, beriki falan filan. Bakalım, inceleyelim. Şu ağaç dersem ne olur arkadaşım? Şu ağaç bir ismi etkilediği için, ismi belirttiği için bu sıfat olur. E bu arkasındaki isim düşerse, yani şuyla ağaç arasındaki bağ kesilirse nasıl keseceğiz? Ya bunun arkasına virgül getiririz veya buna çekim eki veririz. Yani işaret anlamlı sözcüğe çekim eki verirsem neye dönüşür? İşaret sıfatı iken işaret zamiri. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki şu ağaç derken şu ağaçtaki şu işaret sıfatıdır ama şu işaret sıfatıdır ama şunu, şu, şunu, şuna, şunda, şundan şuraya gibi çekim eki aldığı zaman neye dönüşüyor? Değerli arkadaşlarım, işaret zamirine dönüşüyor. Bu kitap aynı şekilde. Bu kitap dediğim zaman bu kitabı etkilediği için sıfat ama bu arkasına virgül, bunu, buna, bunda gibi çekim ekleri geldiği zaman niye dönüşüyor? Zamire dönüşüyor. Aynı şekilde denden getirebiliriz mesela. O ev dersem sıfat, onlardan, ondan dersem zamir. Öteki dünya dediğim zaman dünyayı etkilediği için sıfat, ötekini derim, ötekine, ötekinde, ötekinden, ötekiler neyse işte. Çekim eki getirdiğim zaman neye dönüştürürüm? Zamire dönüştürürüm. Öbür yaka dediğim zaman yine ismi etkilediği için sıfat ama öbürü, öbüründe, öbüründen, öbürleri gibi çekim eki getirdiğim zaman yine zamire dönüşür arkadaşlar. Örneği inceleyelim. Böyle insan, böyle insan, nasıl insan? Böyle insan ya da hangi insan? Böyle insan, sıfat. Ama böylesinin çekim eki aldığı için zamire dönüştü. İşaret sıfatı, işaret zamirine dönüştü ve uyarımızı dikkatle okuyalım. İşaret sıfatları çekim eki alırsa işaret zamirine dönüşürmüş. Yani şuradaki şunların hepsi, kırmızıların hepsi çekim eki aldığı için değerli arkadaşlar neye dönüşmüştür? İşaret zamirine dönüşmüştür. İşaret zamirleri kendilerinden önceki bir cümlenin yerini tutabilir. Hani hep deriz ya, sözcük, yani isimlerin yerini tutan sözcükler ya da eklerdir diye, aslında tanım biraz eksik. İşte gördüğünüz gibi Bir cümlenin yerini tutuyor bak. Kendinden önceki uzaklardaki bir cümle değil. Kendinden hemen önceki bir cümlenin yerini tutar. Örneğimize bakalım. Çalışmak en kutsal ibadettir. Evet, burada bir cümlemiz var. Cümle ne? Çalışmak en kutsal ibadettir. Buna hepimiz inanırız. Neye inanırız? Yani çalışmanın en kutsal ibadet olduğunu. Arkadaşlar, burada çalışmak en kutsal ibadettir sözünü tekrarlamak yerine bunayla, buna zamiriyle, işaret zamiriyle şuradaki cümlenin tamamını kastediyorum. Tekrar ediyorum. Bunu tekrarlamak yerine, yani çalışmak en kutsal ibadettir cümlesini tekrarlamak, tekrarlamak yerine buna zamiriyle bu cümlenin tamamını kastediyorum. Öyleyse burada işaret zamiri kendinden önceki bir cümlenin yerini tutmuştur diyoruz arkadaşlar. Belgisiz zamirler. Belgisiz zamirler ne? Bir kesinlik belirtmeden bir ismin yerini tutan zamirlerdir. Yani belli belirsiz ifade eder. Belli belirsiz ifade eder. Bak incelediğimizde kimse, herkes, hepimiz, hepiniz, hepsi şey gibi. Bunlar değişmez. Gördünüz mü pat yapıştırabilirsiniz. Bunlar her zaman belgisiz zamirdir. Yani ekstradan bir çekim eki mesela e, ya da bir yapım eki getirilip de yapısı bozulmadığı sürece bunlar nedir? Zamirdir. Mesela başım, başımıza gelenleri kimseye anlatmadık. Arkadaşım burada ek alsa da almasa da bu belgisiz zamirdir. Hepimiz bu vatan için can vermeye hazırızdır. Hepimiz yine zamirdir. Belgisiz zamirdir. Yani kim olduğu belli değil. Yani hepimiz de kim? Ya da kimse olduğu belli değil. Kim? Evet arkadaşlar, belgisiz sıfatlarla belgisiz zamirler karıştırılır. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Biraz önce işaret sıfatlarında yaptığımızın aynısını yapacağız. Bakın, birçok şair dersem ne olur? Sıfat olur bir ismi etkilediği için. Birçoğu dersem çekim eki aldığı zaman ne olur? Zamire dönüşür. Mantık aynı mantık. Dikkat ederseniz sıfatlarla beraber işliyoruz. Birçok şair sıfat, birçoğu zamir. Niye? Eki aldı. Ya da birkaç kitap sıfat, birkaçına zamir. Niye? Eki aldı. Veya bir insan, bir insan bizi gö- gözetliyor. Değiştirdim, biri bizi gözetliyor. Biri kim olduğu belli değil. Biri çekim eki aldı, belgisiz zamire dönüştü. Nice şiir ya da nicesi, çoğu gibisinden. Kimi yazarlar, kimileri. Arkadaşlar çoğu okul ya da çoğumuz. Dikkat ederseniz arkasındaki isim düşüyor ve çekim eki alıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Belgisiz sıfatlar çekim eki alınca belgisiz zamire dönüşüyor değerli arkadaşlar. Bakmak isterseniz biraz daha dursun şöyle. Bazı sanatçılar sıfat, bazılarının belgisiz zamir. Niye? Ek aldı çünkü bitti. Evet, soru zamirleri adların yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Aslında o kadar çok zamir var gibi görünüyor da çoğunun kökü aynı. Ne, kimleri? Arkadaşlar ne? İnsan dışı varlıklar için Varlıkları bulduran soru zamiri. Kim? İnsanları bulduran soru zamiri. Nerede? R, eski Türkçe'de yön ekidir. Yer, yer yön ekidir. Tamam mı? Tekrar ediyorum. Ne? İnsan dışı varlıklar. Kim? İnsanlar için. Ne? R de yerler için e, yerleri bulduran soru zamiridir. Mesela ne, neyi, neye, neyde, neyde, neyi, neler. İşte arkadaşlar dikkat ederseniz ne, ne getiriyorum? Hep çekim eklerini getiriyorum. İsim çekim eklerini. İ hali, E hali, D hali, den hali, işte tamlayan eki, çoğul eki, edat. Onları getiriyorum. Dikkat edin, araya Y koyuyorum. Niye? Çünkü e, neydenle neden aynı şey değil aslında. Ne, neden niçinle karışır o zaman. E, zarfla karışmasın diye, neyden diye dikkat edesiniz. Aynı şekilde kim, kimi, kime, kimde, kimden, kimin e, çekim eklerini getirdiğim zaman ne oluyor? Değerli arkadaşlar yine soru zamiri oluyor. Nerede aynı? Kim, kiminle, nerede? Hepsi bu programda. Bak dikkat ederseniz kim? Soru zamiri. Kiminle? Soru zamiri. Nerede? Soru zamiri. Hatta burada soru zamirinin dışında hepsi diye bir de belgisiz zamir var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hangi, kaç, ne kadar gibi soru sözcükleri bir ismi belirtirse ne olur? Sıfat olur. E, ismi belirtmezlerse, çekim eki alırlarsa ne olacak? Otomatikmen zamire dönüşecekler. Yani belgisiz sıfat ve işaret sıfatında yaptığımız hareketin aynısı olur o zaman. Mesela hangi kitapta var sizin anlattıklarınız? Hangi kitapta var? Hangi sorusu kitabı etkilediği için soru sıfatıdır. Hangisinde var dediğim zaman çekim eki aldığı için soru zamiridir. Tekrar ediyorum. Hangi soru sözcüğü kitap ismini etkilediği için bu soru sıfatıdır. Hangi sorusu çekim ekisi, iyelik eki ve hal eki aldığı için neye dönüşmüştür? Soru zamirine dönüşmüştür arkadaşlar. Kaç liraya aldın o kalemi dersem soru sıfatı, kaça aldın o kalemi dersem ek almış, otomatikman soru zamiri olmuştur. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Soru ismi diye bir şey yok. Soru ismi yerine soru zamiri var. İsimleri soru yoluyla bulduran sorular soru zamiridir değerli arkadaşlar. Siz benim neden içtiğimi nereden bileceksiniz? Arkadaşlar aman işte bak bunu siyahla özellikle belirttim. Niçin anlamında olduğu için bu zarf. Nereden çekim eki aldığı için çekim eki alan sorular hep zarf, zamirdir zaten. Bu neden siyahla belirttiğim neden arkadaşlar? Niçin anlamında kullanıldığı için zarf. Ama nereden ek almış yer bildirdiği için değerli arkadaşlar bir soru zamiridir. Devam ediyorum. Ek halindeki zamirlere. Ek halindeki zamirleri en başta da söylemiştim. Eğer soruda Ek ifadesi varsa, ek halinde zamir kullanılmıştır ya da kullanılmamıştır gibisinden bir ifade yoksa bunları zamir olarak saymayız. Ek, çekim eki olarak sayar geçeriz. Evet arkadaşlar. Diyelim ki sordular ve ilgi zamirini arıyoruz. İlgi zamiri nedir arkadaşlar? İlgi zamiri, ilgi zamiri ın, in, un, ün ekiyle yani tamlayan ekiyle beraber kullanılan zamirlerdir. Tamlayan ekiyle kullanılan zamirlerdir. Ve bunlar e, daha doğrusu ın, in, un, ün ekiyle beraber kullanılan ki'dir. Birleşince ne olacak? İnki, imki, ınki, unki olarak kullanılacak arkadaşlar. Ve belirtili isim tamlaması vardı. Hani Ali'nin kalemi dediğim zaman. Ali'nin kalemi benimkinden kötü. Mesela benim kalemimden kötü demiyorum da işte onu ki ile ya da in ki ile hallediyorum değerli arkadaşım. Mesela salonun perdesi iyi, mutfağın ki çok kısa. Salonun perdesi isim tamlaması, perdesi tamlanan, mutfağın ki derken ın ki buradaki perdenin yerine kullanılmış. Yani şöyle söyleyebilirdim. Salonun perdesi iyi, mutfağın perdesi çok kısa diyebilirdim. İşte buradaki in ki, in ekiyle kullan, beraber kullanılan ki ilgi zamiridir ve perdenin yerine kullanılmıştır. Veya bizim okulun dersleri kolay, İTÜ'nün ki, yani İTÜ'nün dersleri yerine kullanıyorum. Nedir? Belgisi, pardon, ilgi zamiridir. Çünkü tamlananın yerine kullanılmıştır. İyelik zamirleri. Arkadaşlar iyelik zamirini aslında abartacak bir şey yok. Bildiğimiz şey. Neden? İsim tamlamasının tamlanan ekidir. Tamlanan eki. Başka bir şey değil. İsim tamlamasının tamlanan. Benim kalemim diyoruz ya, orada kalemimdeki im tamlanan ekidir. Yani iyelik zamiridir. Onun arabası. Kimin arabası? Onun arabası. Arabasındaki ı iyelik eki, yani tamlanan eki, tamlanan zamiridir. Hepsi aynı şey. İyelik zamiri, tamlanan eki, aitlik eki, bunların hepsi aynı şey değerli arkadaşlar. Mesela yolum düşer semtinizden geçmez olaydım Ferdi Baba. Benim yolum. Kimin yolu? Benim yolum. Bak. İsim tamlaması. Tamlayan düşmüş, tamlanan yolum. İşte yolumdaki ek, iyelik eki, tamlanan eki, aitlik eki. Semtiniz, sizin semtiniz, sizin tamlayanı düşmüş, semtinizdeki iniz eki, iyelik eki, iyelik zamiri. Kalenin kapısı, kalenin tamlayan kapısı tamlanan, tamlanandaki ı eki, S kaynaştırması, I eki, iyelik eki yani iyelik zamiridir değerli arkadaşlar. Zamirlerin yapısını, bunu sözcük yapısında bahsetmiştik. Yine de hemen bir söyleyeyim. Arkadaşlar, zamirlerin basit yapılı zamirler var. Bir de bileşik yapılı zamirler var. Neden derseniz zamirlerin türemişi olmaz. Yapım eki alan bir zamir, zamir özelliğini kaybeder, başka bir şeye dönüşür. Yani yapım eki zamiri değiştirir. Mesela ne yapar? Sıfat yapar, zarf yapar, fiil yapar, değiştirir.
Bak görelim. Mesela ben zamir. Cil ekini almış. Niye dönüşmüş? Bencil insan. Cil eki ben kişi zamirini sıfata dönüştürmüş. Nasıl insan? Bencil insan. Veya kimsesiz çocuk. Kimse belgisiz zamiri siz yapım ekiyle neye dönüşmüş? Sıfata dönüşmüş. Kendimi şuradan bir atayım. Veya bu düşünceyi kimse benimsemez. Ben kişi zamiri benimsemez. Ben imse eki ben kişi zamirini niye dönüştürmüştür değerli arkadaşlarım? Fiile dönüşmüştür, dönüştürmüştür. En büyük korkum sensiz yaşamak. Sen kişi zamiri siz yapım ekiyle neye dönüşmüştür? Zarfa dönüşmüştür. Tekrar ediyorum arkadaşlar, zamirlerin türemişi olmaz. Yapım eki alan zamir, zamir özelliğini kaybeder, başka bir şey olur. Ötekiler normal. Yani bu çekim eki almış yine basit. Bir çekim eki almış, hep çekim eki almış, kim çekim eki almış basit. Ya da bileşik zamir nedir? Bir ve çok birleşmiş, bileşik zamir olmuş. Hiçle bir birleşmiş, bileşik zamir olmuş. Birle kaç birleşmiş, bileşik zamir olmuş. Basit zamirle bileşik zamirde sorun yok. Ama türemiş zamire dikkat edelim. Tekrar ediyorum. Zamirlerin türemişi olmaz. Yoktur, net. Kesinlikle. Zorlama, zorlama yaparsın işte sıfat yapan ki ile zorlayarak nerede ki ne filan dersen bilmem işte de. Yani zamirlerin türemişi olmaz. Yapım eki alan e, zamir zamirlikten çıkar, ya isim olur ya sıfat olur ya zarf olur ya edat olur arkadaşlar. Evet sevgili öğrencilerim, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra soru çözmeyi unutmayın. Soru çözmezseniz her şey unutulur. Kalıcı olmaz. İnşallah güzel günler bizim olacak. Hepinize başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.